İstanbul Arnavutköy Can Dedektör'den herkese merhabalar. Ee, arkadaşlar Dagger Max'ımızla araziye çıktık. Çaplı hedef testi yapacağız. Hemen hemen aşağı yukarı bir metrelik kayanın altında güzel bir derinlik. Şöyle metremizle gösterelim. Net gözüksün, on beş buçuk on altı santimlik bir tabak. Tabak da değil aslında, bir şeyin kapağı. Şu kayamızın altına komple yerleştireceğiz. Yerleştirmeden önce tabağımızı bırakıyoruz. Metremizi bırakıyoruz. İlk önce makinamızla şöyle yapalım. Kayanın üstüne çıkacağız. Makinamız şu an açık vaziyette. Hassasiyet sonda. Şöyle ayarlarımızı da bir gösterelim. Ayarlarımız bu şekilde, hassasiyet sonda. Manuel toprak ayarı, demir açık konumunda, ses açık, ayrımlı modda ve manuel toprak ayarı. Ee, cihazımız gördüğünüz gibi parazitlenme yapmıyor, son hassasiyette. Uçak geçişi olduğu zaman bazen ufak tefek parazitlenmeler oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi önce kayamızı bir yoklayalım. Şöyle yapalım. Herhangi bir tepki yok. Kesinlikle. Makinamızı bu şekilde bırakıyoruz yere. Kamerayı çeken arkadaşımız sabit kalsın. Az önceki parçayı kayamızın alt kısmına gördüğünüz gibi yerleştirdim. Ve şimdi bakıyoruz. Net bir şekilde aldığını görüyoruz. Ortalama bir beş on santim civarında yukarıdan sallıyoruz. Kayamız ortalama bir metre. Metreyle tekrar ölçeceğim. Ben sallarken şöyle tabağı bir çekelim. Telefonu abi uzak tut dedektörden. Çıkar tabağı abi. Herhangi bir tepki yok. Sallıyorum, tekrar tabağı koyalım oraya. Ben sallarken. Ve net bir şekilde aldığını görüyoruz. Makine, kamera açık kalsın. Makine, makinamızı şöyle yere sabitliyoruz, bırakıyoruz.
Derinliğimiz aşağı yukarı şöyle bir çubuk var mı acaba? Yok. Şöyle yapalım. Sallamış olduğumuz mesafeyle arası ortalama şöyle yapalım. Pinpointer'ımızı şöyle bırakalım. Aşağı yukarı şöyle net derinlikle doksan bir doksan doksan bir santim civarı, beş on santim de yukarıdan sallıyoruz. Ortalama bir metrelik kayanın altında net bir şekilde on beş santimlik parçayı alıyor. Bu kaya testimiz arkadaşlar. Kapat.